Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda 2025 Mart TUS'unu geride bıraktık bildiğiniz gibi. Anatomi sorularını ve ister temel bilimlerin diğer branşları isterse klinik bilimlerde çıkmış olan tüm anatomi sorularını şöyle bir değerlendireyim. Aynı zamanda da referanslarımızı vereyim şeklinde bir video hazırladım. Ve ben arkadaşlar anatomi sorularını böyle 5 üzerinden puanlandırdığımda 2,6 zorlukta, yani aslında çok zor değil, orta dereceli bir sınav olduğunu görmüş oldum. Peki bu sınava bizim kaynaklarımızla, yani Smt Anatomi video notlarım, anatomi kitabımızla ve video paketimizle hazırlanan öğrencilerimiz kaç soruyu yapabiliyorlardı? Kaynağımız kaç soru yakalamıştı? Ona da bakarsak 13 sorunun o hipofiz infundibulum sorusu hariç 12 soruyu kaynaklarımızda bulabileceğinizi, hatta 200 sorudan da 18 soruya referans olduğumuzu söyleyebilirim. Instagram'da paylaştığımda 200'de 17 demiştim ama sonradan fark ettim ki genel cerrahide bir de mide SA sorusu var. Onu da yine bizim kaynaklarımız referans olarak veriyor, cevaplayabiliyordu. Şimdi peki konulara göre dağılıma baktığımızda kemikler, eklemler, kaslar diye bütün chapter'ları bu şekilde yazdım. Bakın kemiklerden 3 soru çıkmış normal anatomide. Bir tane de ileride işte klinik anatomi soruları arasında, daha doğrusu klinik sorular arasında çıkmış. Eklemlerden hiç soru gelmemiş. Kaslardan 4 soru anatomiden gelmiş, bir tane de başka yerden gelmiş. Bakınca zaten 7 sorunun, yani sınavın yarıdan çoğunun kemikler ve kas sorusu olduğunu ne yapmış oluyoruz, görebiliyoruz. Bu sınav biraz böyleydi. Solunumdan sadece bir soru gelmiş. Direkt de dolaşım, yani arterdir, dalıdır. Bu da gelmemiş arkadaşlar. Dolaşımdan soru gelmemesi tabii biraz ilginç. Oradan bir veya iki tane soru beklerdik. Sindirimden normal anatomide iki tane soru gelmiş. Ancak böyle sindirimi hafife almamamız gerektiğini gördüğünüz gibi klinik bilimler sorularında 4 tane sorunun sindirim anatomisiyle alakalı olduğunu görünce sindirimi de en az böyle kemik, eklem ve nöro kadar önem vermemiz gerektiğini görmüş olduk. Ürogenitalden normal arkadaşlar bir soru ya gelir ya gelmezdi. Anatomiden de bir soru karşımıza getirmişler. Yalnız bir tane de kadın doğumda böyle bir soru daha var. Dolayısıyla ürogenitalde iki soru diye görebiliriz. Şimdi göreceksiniz nöroanatomide iki soru gelmiş gibi görünüyor. Ama yani öyle bir şey ki bazı kasların cevapları, yani kasın siniri mesela anatomi sorusunda cevap bir sinir. Dolayısıyla sadece santral sinir sistemi olarak böyle 2 diye görünüyor. Ve diğer taraftan kasların içinde de sinirin olduğunu düşünürsek nöro hiç de az, az çıkmamış yani.